Bugün günlerden o gün yine. Avaz avaz okuduğum mısralar, dökülen gözyaşlarımla süslü duygularım, şarkı olmuş dinliyorum. Kanatıyor yine yüreğimi, içim acıyor, dayanamıyorum. Bilirsin, duygularım da onlar, terk edemediğim senlerdi. Noktalarında sen vardın. Hala sıcak, hala taze. Canım acıyor, dayanamıyorum. Göz pınarlarımdaki yaşımsın demiştim ya. Tutamıyorum, elimde değil. Söz vermiştim son uğurlayışımda. Olmuyor be gülüm, olmuyor. Söz verdim hadi neyse tamam da beni terk eden sendeki benlere sahip olamıyorum. Ne zaman sen olsan duygularımda güller esmerleşiyor, sonra kuruyor. Akan çeşmelerde sular kesiliyor. Kabaran dünyam yıkılıyor. Bir garip oluyorum sensizliğimle. Hala yollara bakıyorum. Sevgimiz de yaramadı toprağa be gülüm. Yine şiirler yazacağım. Şarkı yapsınlar, türkü yapsınlar, tanımasınlar, unutsunlar. Çalsınlar be gülüm, çalınsın duygularımız. Bugün günlerden o gün yine. Duymuyordum mısralarımın mırıltılarını. Dağa çıkıp bağırıyordum şiirlerimi. Sen duy, sen gel diye. Gelmedin be gülüm, gelmedin. Su da veremiyorum eskisi gibi. Gelemiyorum da yanına artık. Toprak kokunu özledim. Yokluğunda yalnız kaldım. Meleğim, şımarığım kime dedimse yakışmadı bebeğim, yakışmadı. Bir kez daha iyilik yapar mısın? Çıkıp gelir misin yanıma? Sarılır mısın boynuma? Atar mısın, atar mısın o can kahkahalarını? Yine meydan okur musun benimle? Haydi meleğim, bir iyilik daha yap ve gel. Artık dayanamıyorum. Şiir, şair yazar Enver Özel. Yorumlayan Mavi Dünya.